Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Sonunda N B A'ye kavuştuk. Heyecan kaldığı yerden devam ediyor ve N B A videolarımız ayrı ayrı geliyor bildiğiniz üzere. Dün bahsetmiştim. N B A tahminlerini içeren videoyu her gün saatler yirmi çift sıfırı gösterdiğinde paylaşmaya özen göstereceğim sizlerle. N B A'de oynanacak o gece iki karşılaşma, dört karşılaşma, zaman zaman altı karşılaşmayı yorumlamaya çalışacağım. N B A'de oynanacak tüm maçlarla ilgili görüşlerimi ise katıldan destek veren dostlarımızla paylaşıyorum. Katılda çeşitli üyeliklerimiz var. N B A ile Euroleague özel altın, platin paketlerimiz var. Bunlar üst düzey paketlerimiz. Tabii ki giriş seviyesi için bronz paket ve gümüş paket de mevcut. Sizler de bana destek olmak isterseniz ve ayrıcalıklardan faydalanmak isterseniz çeşitli üyelikleri bu videonun yer altında yer alan abone ol butonunun hemen yanındaki katıl kutucuğuna tıklayarak inceleyebilirsiniz. Detayları görebilirsiniz ve dilediğiniz üyelik paketini seçebilirsiniz. Bu şekilde bana hem destek olursunuz hem de ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz. Evet, bu videoda gündemimizde Philadelphia seventy sixers, Milwaukee Bucks ve Los Angeles Lakers, Los Angeles Clippers karşılaşmaları yer alacak. Önce Philadelphia Milwaukee maçıyla başlayalım. Türkiye saatiyle iki buçukta oynanacak bu mücadele. Philadelphia seventy sixers cephesinde eksik veya sakat bir isim bulunmuyor. Philadelphia'nın maça Tyrese Maxey, James Harden, Tobias Harris, P J Tucker ve Joel Embiid ile başlaması muhtemel görülüyor. Milwaukee Bucks cephesinde Connaughton, Joe Ingles ve Khris Middleton oynamayacak isimler. Milwaukee'nin maça Jrue Holiday, Grayson Allen, Wesley Matthews, Giannis Antetokounmpo ve Brook Lopez'le başlayacağı düşünülüyor. Şimdi Milwaukee Bucks cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye. Normal sezon öncesi, ön sezonda Milwaukee çok iyi bir süreç yaşamadı. beş kez sahadan mağlubiyetle ayrılmışlardı. Çok da iyi bir görüntü ortaya koymamışlardı. Giannis Antetokounmpo belki bireysel anlamda Eurobasket'te zaman zaman etkili performanslar ortaya koydu ama takım anlamında Yunanistan milli takımı Eurobasket'te çok da başarılı olamamıştı. Ona da değinelim tabii ki Milwaukee'nin lideri M V P oyuncusundan da bahsetmemiz gerek. Bu yıl yine Milwaukee için hedef şampiyonluk ama sezon başında görünümleri çok da iç açıcı değildi. Philadelphia seventy sixers cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye. Ön sezonda dörtte dört ile başladılar ki bu çok etkili bir performanstı.
Normal sezonda ise Boston Celtics karşısında açılış gününde yüz yirmi altı yüz on yedilik mağlubiyetle başlamıştı Philadelphia seventy sixers. Bazen ön sezon yanıltıcı olabiliyor. Belki işte Milwaukee beş maçını kaybetti, Philadelphia dört maçında kazandı. Her zaman istatistikler gerçekçi olmayabiliyor ama oyun anlamında da gerçekten Milwaukee şu anda biraz daha kötü durumda. Toparlanması gerek. Tabii ki bu sezon yine üst sıralara oynayacaklardır. Şampiyonluk mücadelesi vereceklerdir. Bunlar aşikar ama şu anda hazırlar mı derseniz şu anda bence hazır değiller. Philadelphia seventy sixers Boston Celtics karşısında yüz on yedi sayı atarken bu yüz on yedi sayının otuz beşi James Harden, yirmi altısı Joel Embiid'den gelmişti. Embiid'in on beş rebound beş asisti vardı. Bunu da unutmamak gerek tabii ki. Yanına Tyrese Maxey'nin yirmi bir sayılık katkısı vardı fakat dördüncü oyuncudan Tobias Harris'ten gelen katkı on sekiz sayılık çok da yapay bir katkıydı bence. Savunma performansı özellikle Tobias Harris'in yetersiz kalmıştı. Boston yüz yirmi altı sayı atmıştı. Bunda Harris'in zaman zaman pozisyon hataları, Maxey'nin, Tyrese Maxey'nin pozisyon hataları vardı. Zaten Joel Embiid ve James Harden'dan çok üst düzey savunma yapmasını beklemiyoruz. Bu oyuncular süperstar isimler. Ben bu maçta evet Philadelphia'yı galibiyete yakın olan taraf olarak görüyorum. bir otuz yediden denenebilir mi? Denenebilir ama öncelikle üste yönelelim derim. Yani sonuçta Milwaukee'de önemli oyunculara sahip bir şampiyonun yüreğini küçümsememek gerek. Her an her şeyi yapabilecek potansiyeller. Sadece şu anda oyun anlamında çok şey vaat etmiyorlar. Bundan bahsediyorum. iki yüz yirmi bir buçuk üst benim öncelikli tercihim olur bu maçla ilgili. Los Angeles Lakers, Los Angeles Clippers karşılaşmasıyla devam edelim. Türkiye saatiyle beşte oynanacak bu mücadele. Los Angeles Lakers cephesinde Anthony Davis ve LeBron James'in oynayacağını söyleyelim büyük ihtimalle. Troy Brown, Bryant ve Dennis Schroeder bu karşılaşmada forma giymeyecek isimler. Lakers'ın maça Russell Westbrook, Patrick Beverley, LeBron James, Anthony Davis ve Damian Jones beşiyle başlaması muhtemel görülüyor. Los Angeles Clippers cephesinde Jackson oynayabilecek duruma geldi. Bu maça Clippers'ın Jackson, Paul George, Kawhi Leonard, Marcus Morris ve Ivica Zubac beşiyle başlamasını muhtemel görüyoruz. Los Angeles Clippers cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye ön sezonda iki galibiyet iki mağlubiyet aldılar ama birisi zaten İroni karşısındaydı, yani İsrail ekibi karşısındaydı. Bu çok da gerçekçi bir maç değil. Zaten ön sezon maçları genelde bir şov tadında geçiyor. Takımlar kendini tabii ki test ediyor, hücumlarını, savunmalarını vesaire ama biraz daha şov tadında geçiyor. Yine de oyun anlamında Clippers'ın özellikle son iki maçta iyi performanslar ortaya koymadığını söyleyelim. Savunmada çok kötüler. Los Angeles Lakers cephesinden bakacak olursak bu mücadeleye yine ön sezonu çok iyi geçirmediklerini söyleyebiliriz. Çıktıkları altı maçta sadece Golden State Warriors karşısında kazanmışlardı ki yani o da çok yine yüz yirmi bir sayı yiyerek aldıkları bir galibiyetti.
Golden State ile normal sezonun açılış karşılaşmasında yine karşı karşıya geldiler. Bu karşılaşmada Lakers yüz yirmi üç yüz dokuz kaybetti. Los Angeles Lakers yüz dokuz sayı atarken LeBron James otuz bir sayı on dört rebound, Anthony Davis yirmi yedi sayı altı rebound, Russell Westbrook ise on dokuz sayı on bir reboundla etkili performans ortaya koyan isimlerdi ama Westbrook'un özellikle maç içerisinde yine zaman zaman sorunlar yaşadığını söylememiz gerek. Yani verimlilik anlamında çok da olumlu katkılar değil. Bu on dokuz sayı on bir rebound evet istatistik kağıdını dolduruyor, double double görünüyor ama ne kadar verimli, bu ne kadar takıma artı yazıyor? Burası bence tartışmaya fazlasıyla açık bir nokta. LeBron James otuz bir sayı on dört rebound sekiz asist oynadı. Kral artık Kareem Abdul-Jabbar'ı geçmekte kararlı, kariyerini o şekilde devam etmekte kararlı. Tabii ki yeni bir yüzük daha istiyor ama bu sezon olur mu o yüzük? Bakalım. Anthony Davis'le olan uyumları şampiyonluğu zamanında getirmişti. Pandemi nedeniyle Bubble'da getirmişti. Kapalı oynanan Bubble'da getirmişti. Fakat bu sezon neler olacak göreceğiz. Geçtiğimiz sezon çok başarısız bir Lakers vardı. <laughs> Alıştığımız üzere diyelim. Ekstra katkıları almakta zorlanıyorlar. Rotasyonu çok dar bir takım Los Angeles Lakers. Yani gördüğünüz üzere beş oyuncu hemen hemen otuz dakikaya yakın süre sahada kalıyor. Bunları tamamlayan oyuncu yok. Austin Reaves zaman zaman evet rotasyonda süre alıyor ama yani çok da Kendrick Nunn'dan gelen katkının dışında ekstra oyunculardan, bench'ten katkı aldıklarını söyleyemeyiz. Ben bu karşılaşmada iki takımın da savunma yönünü zayıf buluyorum. Belki Lakers işte süperstarlarıyla öne çıkar vesaire ama toplam skorda üste yönelmek bence daha makul. Şöyle bir baktığımızda ev sahibi yüz sekiz buçuk üst denenebilir. Evet arkadaşlar, yakında canlı yayınlarımız başlayacak, dinamik yayınlarımız başlayacak. Bu noktada biraz daha desteklerinize ihtiyaç duyuyorum. İzlenme sayımızın artmasını bekliyorum açık ko-, söylemek gerekirse. Tabii canlı yayınlar, dinamik yayınlar yüz yüze, yani yüzümün göründüğü yayınlar, bir yeşil ekran arkama alarak çekeceğim. Stüdyomuz hazır, ışığımız hazır şu anda ama biraz daha montaj anlamında tabii ki emek isteyen nokta buralar. Emek isteyen videolar olacak. E bu yüzden biraz da izlenmemin artmasını bekliyorum. Daha geniş kitlelere yayılabilmem adına sizlerin de desteklerine ihtiyaç duyuyorum. Kanalıma abone olursanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakırsanız bana destek olmuş olursunuz. Aslında basit üç tık. üç saniye. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde, yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.